Yunan mitolojisinde zeytin ağacı Athena'nın kutsal ağacıdır. Bilgelik ve barışın simgesidir. Tıpkı zeytinyağının doğallığı gibi her yıl erken hasat dönemi geldiğinde doğa kendini yeniler ve biz de zeytinlerimizi özenle toplarız. Bu yalnızca bir hasat değil, aynı zamanda bir ritüeldir. Her zeytin binlerce yılın mirasını taşır. Terra Edessa zeytinyağı, soğuk sıkım yöntemiyle zeytinlerin en saf ve doğal halini koruyarak elde edilir. Her damla Mezopotamya topraklarından gelen bir hediyedir. Erken hasat, soğuk sıkım ve yüzde yüz saf içeriğiyle sadece sofralarınıza değil, ruhunuza da dokunur.